Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, daha önce bunu niye size söylemedim? Bilmem. Acaba niye söylemedim? Neyse, hemen maça başlıyoruz. Bugün eşi 20 rütbe yapacağız. Eşi. Eşi yani. Biraz karışık oldu ama neyse. Ya ekranda gördüğünüz karakteri 15 kademeden tam 20 kademeye yükselteceğiz. Öyle yani. Şimdi size hesabımı tanıtayım. Şu kadar kupam var. Bakın şöyle yazıyor zaten kaç kupam oldu. Bakın ID, bu da ID'miz var. Bakın ID'miz. Burada her şeye bakabilirsiniz. Böyle en sevdiğim karakter Edgar. Çünkü çok toksik bir karakter. Şu kadarcık da karakterim var. Bakın 47 karakterim var. Öyle diyeyim ben size. O zaman hemen maça başlayalım ha. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, başladık. Yine donmalar, kasmalar tabii ki. Orospu bilgi... Ay. Orospu tablet. Orospu internet, Türk Telekom. Geber. Bir kişiyi öldürdük. Chester var, Chester. Dur dur dur. Kapanı kısıştırdım. Aha. Nasıl bir cümleydi ya? Kapana kısış. Tövbe yarabbim ya. Ya bu ne? Gel. Oğlum ilerlesene. Öldürsene adamı. Chester adamsın lan. Amına koyduğumun tableti. Düzgün oyna lan. Allah Allah. Türk Telekom'u sikeceğim şimdi. Gel buraya. Gel gel. Ya videoda çok güzel oynuyorum. Ay. Videoda değilken çok güzel oynuyorum. Videodayken hemen nasıl azıyor. Şerefsiz internet. Rosa var. Rosa. Hemen şunu öldürelim. Bir tahtalı köye gideceğiz bununla.
Gel aha sıçtım ağzına. Ananı can bas. Hadi bakalım. Hadi. 16 kademe yaptık. Çok güzel. Kulübe bakalım. Bu kulübe, ben bu kulübeye yeni geldim. Öyle söyleyeyim yani. Harita değiştireceğim ya. Bu haritadan sıkıldım. Ne oynayalım? Duello. Duello oynayak mı? Yok ya. Duello oynamak bence. Bence savaş topu oynayalım ha. Knockout. Elmas kapmaca falan. Neyse abi devam. Ben eşi çok güzel oynuyorum bu arada. Umarım şey olmadan Kenji oyuna daha gelmeden Moe'yi yani Moe'yi biliyorsunuz siz. Fare kılımsı bir karakter. Gray bu çok vuruyor. Bu aşırı çok vuruyor. Ulan bir tek bende Gray yok lan. Gel lan buraya yavşak. Aha öldürdüm. Yes baby. Vur. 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 Çok güzel abi. Oo. Maisia ve Bull. Bull tehlikeli yalnız. Yakından çok pis vuruyor. Aha. Fareleri bırak. Koşturun abim. Deh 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 deh. Aha bunu da öldürdüm. Bull. Ya internet bak kendini bana dövdürtme, anladın? Ne biçim bir internete sahibim oğlum. Aman aman. Gel lan buraya. Hadi bakalım. Tek attım. Bula tek attım. Yuh.
Daha oyun dondu. What the? Lan! Ne oluyor amına? Bu arada ben Rope Hero Witch Town oyununu daha önceden oynadım ama belki birkaç gün sonra bunun da videosu gelebilir. Oğlum beni oyundan attı. Oyun gerçekten beni oyundan attı. Öyle söyleyeyim yani. Ya. Annem şu an süpürge çekiyor. Ama Allah'tan süpürge susturuculu. Yani hiç ses çıkarmıyor. Sesi geliyor mu bilmem ama gerçekten özür dilerim. Hadi be abi. Daha işimiz var. Sanırım. Ne oluyor amına? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor amına koyayım? Tamam, bir tane daha hamburger gelsin. Bir tane, sadece bir tane yengeç burgerim kaldı. Allah belanızı versin. Sporttan nefret ediyorum. Uy, çok kötü vuruyor. <laughs> Hadi abim, hadi. Ha? Ha? Bana şu an 20'den fazla kupa gelmesi lazımdı. Ya başlayacağım böyle işe. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam 20 like istiyorum. Önceden yaptınız, şimdiden yaparsınız la. Kır, kır. Kırsana. Koş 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 koş. Koş. Aha, Fang. 3 seviye spot olusu var.
Üst seviye spatula gerçekten çok tehlikeli. Bana öyle geliyor çünkü. Şunları da kırak. Daryl geldi. Bir tane yengeç burgem, iki tane yengeç burgem gitti. Lan. Aa! Hayır. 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 Sakın. Sakın. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, dur, dur, dur. Ya yap. Ya yapacağın işi ben tövbe yarabbim. Allah'tan 3. sıra olduk.
Time to take out the rubbish.
Neyse. Kaç dakika oldu? 10 dakika. Mükemmel. Ezan okunuyor. Biraz sessiz konuşacağım.
I'm so manky.
Koşar mısın? Koşar mısın kardeşim? Larry ile Lowry. Gel buraya bakalım. Senin... Ezan bir şey diyeceğim de. Ezan olmasaydı ben şu an öyle bir küfür etmiştim ki size anlatamam. Al işte. 9. sıra ne ya?
In it to win it.
9. sıra ne kardeşim? 9. sıra. Bu ne? Eş saldırıları tam doluyken bir düşmanı vurduğunda daha daha fazla öfkelenir. Ben bunu almalıydım aga ya. Of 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 of. Çürük muz. Aslında bu da iyi ya. Alıyorum. Sağlığımızın %10'unu kaybedeceğiz. Bismillah aga. Bismillah. Kenji öyle bana bakma.
I'm so manky.
Koş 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 koş. Leon mu? Durun. Oğlum. Lan. Nerede bu? Leon. Leon gelsene sen bir buraya. Hadi gidin koçlarım benim. O Mortis miydi o? Yoksa başka birisi miydi? Ha, Draco'ymuş. Bende Draco var. O da size birazdan göstereceğim. Up. Bull var. Bull biraz tehlikeli. Ben Bull'la niye gidiyorum? Aa, yok ettim. Hayır. Hayır sakın.
Make Daddy proud.
Gel buraya Fang Fang. Koş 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 koş. Lan can doldurma şeyi zannettim. Ya sikeceğim ama ya. Üf üf. Böyle iş olmaz. 17 kademe oldu lan. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi harita değiştireceğim ben ya. Bence ne yapalım? Siz seçin beyler. Sanki yayındayım amına koyayım ya. Allah Allah. Sıcak bölge bana şey veriyor. Ya neyse ya. Başla. Evet, hemen maça başlıyoruz abisi. İki burger gelsin. İki burger. Ah, ah. Tamam tamam tamam. Allah. İkimiz aynı anda öldük. Fark ettiniz mi?
Ya Allah, bismillah. Ne oluyor? Meteor yağıyor. Bonnie gelsen Bonnie. İki tane hamburgerim var. Hiper şarjlı Colette. Hayır. Hiper şarjlı Colette'den kaçın abi. Hiper şarjlı Colette gördüğünüzde hemen kaçın. 1000 yükünüz olsa bile hiper şarjlı Colette'den, hiper şarjlı Shelly'den kaçın. Colette'in hiper şarjı var, biraz dikkat edeceğiz. Son seviye ya. Aha, Colette öldü. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın. Bu ölürse bu arada her şey amına koydum. Ha, ha! O nasıl bir çığlıktı, karı gibi, tövbe yarabbim ya. Bul bul abim, ben seni koruyacağım. Bul abim. Bul abime karışmayın lan, bul abime. Gel gel. Gel lan buraya. Tamam anne. Sen şey yap. Tamam. Annemin bir işi vardı da yardım edeceğim mi dedi. Ben de videodayım dedim. Gel abi gel. Bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Ben size koydum.
Who's rubbish now?
Bul kardeşim, oynayamayız bir daha seninle.
Time to take out the rubbish.
Çok güzel, çok çok çok. Muah, muah. 1000 krediyi almak istiyorum ya ben. Neyse o zaman yine başlayalım mı?
Bakalım kaç elmasa düşmüş Moe. Ha, anladım. Anladım. 57 elmasımız var ya. Birkaç daha elmasımız olsaydı. Ben size Draco karakterlerimi göstereceğim. Bakın. Şöyle Edgar'ın tabii ki son seviye. Bakın Leon'um var, Jin'im var, Angel'om var, Squat'ım var, Janet'im var, Messia'm var, Bella'm var. Draco, bakın Draco.
Fired up and ready to roast.
Sam'im var. Bu kadar yani. Hedefim Nani'yi açmak. Nani çok yüksek hasar veriyor. Biri falan filan dersen hocam. Benim amacım eşi 20 kademe yapmak. Kaç dakika oldu? 19 dakika mı? Hassiktir. Arkadaşlar maalesef videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz bu videoya tam 20 beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.